Merhabalar. Bugün sizlerle askerde nasıl zayıflanır sorusunun yanıtlarından bahsedeceğiz. Askerde nasıl zayıflanır sorusunun yanıtları sadece erkekler değil kadınlar tarafından da merak edilir. Çünkü askerden gelen hemen hemen herkesin zayıfladığı görülür. Yakın çevresi tezkeresini alan askerin zayıfladığına üzülür ve bu durumu orada yaşadığı yorucu tempoya bağlar. Ancak aslında toplum olarak nasıl zayıflanır sorusunun yanıtlarını aradığımızı düşünecek olursak, askerden gelen kişinin zayıflamış olması hiç de üzücü bir durum değildir. İlerleyen bölümlerde sizlere hem askerde zayıflanır mı sorusunun yanıtlarından söz edip hem de askerde nasıl zayıflanır hakkında merak edilen tüm detayları paylaşacağız. Askerde zayıflanır mı? Pek çoğumuzun şahit olduğu üzere askerden dönenlerin zayıflamış olduğu görülür. Bu durum askerde zayıflanır mı sorusunun yanıtlarının aşikar olduğunu gözler önüne sermektedir. Ancak yine de net bir yanıt vermemiz gerekirse evet, askerde zayıflanır ve bu durum aslında oldukça iyi bir durumdur. Zayıf olmak kilolu olmaya göre çok daha sağlıklı bir opsiyondur. Askerde zayıflayamayan bir kesim de yok değildir. Ancak bu durumun bazı nedenleri vardır. Örneğin, hormonal sebeplere bağlı olarak zayıflamakta problem yaşayan kişiler askerde en ağır görevleri yapıyor olsalar da zayıflayamayabilirler. Ya da yine askerde olan ancak herhangi bir sağlık sorunu olmamasına karşın zayıflayamayan kişiler vardır. Onların durumları ise genellikle çok ağır işler yapmamalarından kaynaklanmaktadır. Kimi askerlerin görevi bilgisayar başında olduğu için hayatları evlerindekinden çok da farklı olmaz. Dolayısıyla zayıflamaları beklenemez. Askerde neden zayıflanır? Biraz önce de sözünü etmiş olduğumuz gibi askerde nasıl zayıflanır diyen kişilerin aradıkları sorunun yanıtlarını bulmaları aslında hiç de zor değildir. Şöyle ki, askerliğini yapan kişi genellikle oldukça hareketlidir ve bu hareketleri de hızlı yapmak zorundadır. Dolayısıyla kilolarının fazla olması zaten askerler açısından bir avantaj değil, dezavantajdır. Ve edilen hareketler onların olduğundan daha fazla kalori yakmasını, dolayısıyla zayıflamasını olanaklı hale getirir. Askerde neden zayıflanır sorusunun bir diğer yanıtı da çıkan yemeklerin anne yemeği lezzetinde olmamasıdır. Dolayısıyla çok fazla yemek yiyemeyen ve bunun yanında sürekli hareket eden askerlerin zayıflamaması ilginç bir durumdur. Bir de Buna ana baba ve yer hasreti eklendiğinde askerde zayıflamak kaçınılmazdır. Askerde neden zayıflanır sorusuna verebileceğimiz son yanıt ise askerlerin genellikle düzenli bir hayatlarının olmasıdır. Alkol ve zararlı alışkanlıklardan uzak olan askerler, bunların yarattığı olumsuz etkilerden, yüksek kalorilerinden uzak iken aynı zamanda düzenli uyku da uyumaktadırlar. Bu unsurların tamamı bir araya geldiğinde ise zaten zayıflama hali kendiliğinden ortaya çıkar. Nasıl zayıflanır diyen pek çok kişi askeri rejim araştırmaları yaparken bu durumun en doğal hali askerde yaşanmaktadır. Ve askerler bu süreçte sivil hayatta diyet yapanlar gibi zorlanmazlar. Peki asıl sorumuza geri dönecek olursak, askerde nasıl zayıflanır? Askerde nasıl kilo verilir? Askerde nasıl zayıflanır sorusunun yanıtlarını sizlere aktarmadan önce şunu belirtelim. Askerde zayıflamak için çok özel bir çaba harcamanıza gerek yok. Zaten askeri yaşam sizi bu süreçte yeterince zayıflatacaktır. Özellikle acemi birliği söz konusu olduğunda usta birliğine göre çok daha fazla hareket halinde olacağınız için daha fazla zayıflarsınız. Ancak acemi birliğinin süresi usta birliğine göre daha kısadır. Ama emin olun bu süre zarfında verdiğiniz kilo dahi sizi tatmin edecektir. Askerde nasıl zayıflanır sorusunun önemli ve en dikkat edilmesi gereken ilk yanıtı ekmek tüketiminden olabildiğince uzak durmaktır. Ancak bu detay aynı zamanda çok ince bir çizgidir. Ekmek tüketmeyip bunun yerine atıştırmalık olarak kalitesiz karbonhidratlar tüketiyorsanız ekmek tüketmeyi tercih etmelisiniz. Ancak ekmeğin belli bir kalorisinin bulunduğunu unutmayın. Tam tahıllı buğday ya da çavdar ekmeklerine yönelmeli ve az bir miktardan yana ekmek tüketim hakkınızı kullanmalısınız. Askerde nasıl zayıflanır sorusunun bir diğer yanıtı da çıkan yemekleri tüketirken tatlıdan uzak durmaktır. Eğer zayıflamak istiyorsanız bunun için hiç çaba sarf etmeyeceğiniz bir yerdesiniz. Tek dikkat etmeniz gereken ekmekle birlikte tatlıdan uzak durmak. Vücudunuzun şeker ihtiyacını meyve ile karşılayabilirsiniz. Çok istediğiniz zamanlarda sütlü tatlıları da tüketebilirsiniz. Ancak mutlaka şerbetli tatlılardan uzak durmalısınız ki askerlik sürecinizin zayıflama arzunuza katkısı olsun. Askerde zayıflamak için dikkat edilmesi gereken konulardan bir diğeri de yeterli su tüketimini gerçekleştirmektir. Genel olarak nasıl zayıflanır diyen herkesin su tüketmesi gerekirken bu durum askerde olan kişiler için daha büyük önem arz eder. Çünkü askerliğini yapan kişi sivil hayatından çok daha fazla hareket eder ve terlemesi dolayısıyla vücudunun daha fazla suya gereksinimi vardır.
Tüm bunların haricinde dikkat edilmesi gereken en önemli detay askeriyenin düzenine uymaktır. Yemekler ve uyku saatleri en sağlıklı şekliyle uzman doktorlar tarafından planlanmaktadır. Sizin yapmanız gereken tek şey yasakların delinmek için olduğu mantığından uzaklaşmak ve kurallara uymaktır. Zaten kısa süre sonra evinize dönecek ve istediğiniz gibi yaşamaya devam edebileceksiniz. Askerde kaç kilo verilir? Askerde nasıl zayıflanır, zayıflanır mı, neden zayıflanır gibi soruların yanıtlarından söz ederken de belirtmiş olduğumuz gibi her kişinin biyolojik yapısı bir diğerinden farklıdır. Dolayısıyla askerde kilo verilir. Evet, ancak verilecek kilonun kaç olduğu, askerin ne kadar askerde kaldığı, yaşı, metabolizma hızı, kaç kilo olduğu gibi detaylarla da alakalıdır. Dolayısıyla askerde zayıflarsınız evet, ama bir arkadaşınız sizden daha fazla zayıflarsa bunu da kendinize problem edinmemelisiniz. Askerde diyet yapılır mı? Askerde diyet yapmak ve belirli bir diyet programına uymak oldukça zor. Hatta neredeyse imkansızdır. Zaten çok bir gereği olduğu da söylenemez. Oldukça hareketli bir dönem olan askerlikte gereksinim duyulan karbonhidratlar, protein ve yağlar askerlere hesaplanarak verilmektedir. Bunların haricinde askerlerin diyet yapabileceği tek şey porsiyonlarını küçültmek ya da istemedikleri şeyleri yememek olabilir. Ancak bu durumda da hareket sırasında yakacak enerji bulamayan vücut kas kaybı yaşar ki bu durum kesinlikle sağlıklı değildir. Verilen kiloların yağlardan verilmesi gerekir. Buna göre askerde nasıl zayıflanır diyenlerin kendilerine sunulan düzene uymaları yeterli olacaktır. Sağlıklı günler, hayırlı tezkereler dileriz.